Bu seneki çalışmalarımızla memleket ve millet işlerinde yeni yenilikler ve ilerlemeler yapacağına tahmin.
Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen altıncı yıl dönümü. Büyük önderimizi rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Bugün bu topraklarda hür ve bağımsız insanlar olarak yaşıyorsak bunu büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun mücadele arkadaşlarına borçluyuz. Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak hepimizin vefa borcu. Ancak anlamak hepimizin yurtseverlik görevi. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk demek tam bağımsız Türkiye demektir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk demek kadın erkek eşitliği demektir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk demek çalışmak, üretmek, müreffeh bir Türkiye olmak demektir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk demek bölgesinde güçlü bir ülke olmak demektir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk demek yurtta barış, dünyada barış demektir.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.